Herkese merhabalar. Bu videomda kendini feda davranışından söz etmeye çalışacağım. Kendini fedayı kişinin kendi memnuniyetinin pahasına da olsa başkalarının ihtiyaçlarını öncelemesi, başkalarının ihtiyaçlarını giderebilmek için aşırı çaba sarf etmesi olarak tanımlayabiliriz. Bazılarımız ilişkilerde kendinden vazgeçen, diğerinin ihtiyaçlarını kendi ihtiyaçlarının önüne alan, adeta saçını süpürge eden bir rol üstleniriz. Bazılarımızınsa kendini bizim için feda eden, her ihtiyacımıza kendi önceliklerini bırakarak koşan partnerleri ya da arkadaşları mutlaka olmuştur. Bu davranışı açıklarkense çok sevgiden söz ederiz. Onu çok sevdiğimiz, onu çok önemsediğimiz için onun yanında oluyor ve onun işini kolaylaştırıyoruzdur. Bu yüzden onu mutlu etmeye çalışıyoruz. Ama burada kafamıza takılan bir takım sorular meydana geliyor. Kendini feda eden daha mı çok seviyordur? Ya da bir sevgi göstergesi midir bu feda? Aslında daha da önemlisi gerçekten kendimizi onun mutluluğu, huzuru, rahatlığı için mi feda ediyoruz? Aslına bakacak olursak kendimizi ona yine kendimiz için feda ediyoruz. Nasıl mı? Kendimizi feda ettiğimiz kişilere en sık kullandığımız cümlelere bir bakalım. Ben senin için bunları yaptım, sen benim yanımda bile olmadın. Senin için her şeye koştum, her ihtiyacında yanında oldum, ben bunu hak etmedim. Kimse yokken ben vardım, şimdi sen beni bırakıp onları seçiyorsun gibi gibi uzatabiliriz bu örnekleri. Aslında bu cümlelerin içeriklerine baktığımızda ne demek istiyorum? Beni sevmelisin, benim yanımda olmalısın, beni bırakmamalısın. Peki bu açıdan baktığımızda bizler kendimizi sevdiğimiz kişiye onun için mi feda ediyoruz gerçekten? Aslında farkında olmadığımız beklentilerimiz ya da çıkarlarımız söz konusu burada. Bir de bu davranışın kökeninden söz etmek istiyorum. Kendimi kendim için ona feda ediyorsam hangi ihtiyacım ya da beklentim beni buna yöneltiyor olabilir? Aslında temelinde terk edilme ya da ayrılık korkusunu, duygusal yakınlık ve değer görme beklentisini barındıran bir durum diyebiliriz. Ben partnerimin ya da sevdiğim kişinin bende kalmasını, bana değer vermesini istediğim, onun hayatında özel olmayı, önemli bir yere sahip olmayı hedeflediğim için kendimi feda ederim aslında. Burada meydana gelen bu ihtiyaç ise kişinin çocukluk ve ergenlik dönemi kırılmaları ile ilişkilidir. Kişi geçmiş dönemlerde terk edilmeyi ya bizzat yaşamış ya da terk edilme korkusunu sık sık hissetmiştir. Ya da geçmiş dönemlerde kendini değersiz hissedeceği, sevilmediğini, önemsenmediğini hissettiği anıları söz konusudur. Bu nedenle kişi bu duyguları tekrar hissetmeyi ya da korkulanı yaşamayı önlemek için kendini feda etmeye başlar. Tüm bunların en sağlıklı onarımı Psikoterapi ile mümkündür. Ancak bu videoda size söyleyebileceğim en önemli şey kendini fedanın ilişkilerdeki beni yok ettiği gerçeği olacaktır. Ve ilişkide ben olmayan bir biz mümkün olmayacaktır. Bu nedenle ben diyebilmek, hatta çoğu zaman önce ben diyebilmek ilişkimizin ihtiyacı olan bir şeydir. Önce ben demek bencillik değildir. Sadece ben demek bencilliktir. Bu nedenle ilişkilerinizde beni unutmayın ki sağlıklı bir biz oluşabilsin. Sizler de görüşlerinizi paylaşmak isterseniz yorum kısmına bekliyorum.